Oy maşallah benim kızıma ya.
Ay aşkım, ben çok geç kaldım da Cemre uyanınca sen bizimkilere bırakabilir misin?
Tabii tabii ki bırakırım hayatım da. Saat kaç? Senin dersin birde değil miydi?
Ya evet birdeydi de dersim. Ondan önce de bir grup toplantısı var. Ona gideceğim. Geç kaldım.
Ha anladım tamam. Ha bu şey mi? E, neydi çocuğun adı Hakan mı? Onlarla mı olacaksınız?
Evet hayatım.
Tamam tamam hayatım sen bizi düşünme. Ben giderken bırakırım Cemre'yi.
Tamam canım. Hadi bay bay. Bay bay.
Alo. Doğa çıktı şimdi. Sen bir an bile peşinden ayrılma.
Şimdi geldim Halime abla. Vallahi hala elim ayağım titriyor. Ya bugün yarın dönüş yapar ama İlhami Hoca'nın pek gönlü yok gibi.
Pembe, sen doğru olanı yaptın. Gönlü yoksa gönüllüsünü buluruz. Ama böyle olmaz.
Yok yok olmaz canım, olur mu? Ay ben konuşurken çıktı geldi Nursema, bir dikildi karşıma.
La havle. İyice yoldan çıktı bu kız.
Sus sus sorma sorma. Hiç kendinde değil. Hiç kendinde değil. Rabbim akıl fikir versin ona. Ay aramız iyice açılacak ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok artık.
Pembe, anne ile kızın arası ahirette açık olmasın. Sen gerekeni yapıyorsun. Canım Nursema da genç kız zannediyor kendini. Ama değil. Pembe, bak aman diyeyim sakın yolundan dönme.
Halime abla geldi. Ben seni arayacağım.
<laughs> Halime ablan, işbirlikçinle mi konuşuyorsun? Anlattın mı yaptıklarını bugün?
Kızım sen kendinde misin? Annen var senin karşında.
Annem mi var? Anneler çocuklarını rezil etmezler ama.
Asıl sen bizi rezil ediyorsun. Sen milletin ağzına sakız alacak kız mısın kızım? Sen hafif meşrep misin?
Namusumun hesabını kimseye verecek değilim.
Allah Allah. Sen kendini Kıvılcım Hanım mı sanıyorsun?
Yine Kıvılcım Hanım'a geldi konu. Ben yanlış bir şey yapmadım, yapmam da. Ama sen beni bugün rezil ettin. Yerin dibine soktun.
Sus Nursema. Hem suçlu hem güçlü, hiç dikilme benim karşıma. Bu ne terbiyesizlik?
Asıl sensin terbiyesiz.
Sen annenin karşısına geçip hem de benim gibi bir anneye, saçını süpürge etmiş bir anneye sizin için, evlatları için hayatını yaşamamış bir anneye.
Ya senin evlatların olmasaydı sen hayatını mı yaşayacaktın be? Ha? Senin için varsa yoksa babamdı.
Yazıklar olsun sana.
Sana yazıklar olsun. Artık evlatlarını kullanma. Sen kımıldayacak bir kadın değilsin ki. Sen bütün hayatın boyunca bu koltuğun bu köşesinde oturdun ve her şeye şikayet ettin. Söylesene bir şey anne. Ha? Yok mu cevabın? Deminden beri konuşuyordum. Buna yok mu bir cevabın?
Yukarıdan duydum da sesinizi. Pembe Hanım, iyi misiniz?
Meri bizi anne kız yalnız bırakır mısın?
Tabii, tabii ki. Nursema.
Bir daha benim hayatıma karışmayacaksın. Benim adıma gidip birileriyle konuşmayacaksın. Ve benim adıma karar almayacaksın anne.
Sen herkesin ağzını sakız ol. Sonra gel buraya bana avazın çıktığı kadar bağır. Ben şuracıkta ölsem ağıt yakarken sesim bu kadar çıkmaz.
Hiç durmayacak mısın ya? Ha? Senin gerçekten bir durun yok mu ya? Bana bak bana. Beni istemediğin bir adamla evlendirdin. Adam beni camdan aşağı attı. Oğluna bulduğun kız bütün ailemizin sonu oluyordu. Ya senin hiç mi bir durun yok? Bir insan, bir insan hiç mi akıllanmaz ya?
Yeter artık ya!
Sana yeter! Sana yeter. Hayatıma karışmayacaksın. Sana yeter.
Ay sebebim olacak bu kız benim. İyice şaşırdı artık. İyice şaşırdı.